İsmail Hakkı, kim olacak? Biz geldik.
Beni korkudan öldürmek için yapıyorsun değil mi?
Ulan gene ne yaptık be?
Neredeydin sabaha kadar?
Elizabeth Taylor'la buluştum. Zeynep'e rastladık geldik.
Evde karım bekliyor diye düşünmezsin değil mi?
Aman, başlama gene ahiret suali sormaya.
Tabii, benim bu evde soru sormaya hakkım yok.
Ya karıcığım, anam.
Soru sormak da yasak. Allah'ım canımı al da kurtulayım. Bütün gece beyefendiyi bekle, sonra gelsin bağırsın çağırsın bir de dövsün beni.
Ulan kızım kimi dövdük ya?
Ya bir de dövecektin değil mi? Allah'ım ne talihsiz başım var benim.
Ya kurbanın olayım Nermin, bırak şu ağlamayı be yavrum be.
Kara talihli başım. Ben sana kaç kere söyledim şu odada sigara içme diye.
İyi be peki be, içmeyiz be anam be.
İçtiğin yetmiyormuş gibi bir de burnuma üflüyorsun dumanını.
Ulan daha yakmadık bile, dumanı nereden çıkıyor, ben mi yanıyorum zilli?
Çocuklar, bu yıl jimnastik sistemini tamamen değiştiriyorum.
Eyvah, gene saçmalayacak.
İçinde felsefesi olan bir sisteme dönüyoruz. Bütün dünyayı saran, uzak doğudan çıkan ve felsefesi olan bu sporun adı ne?
Kolera olabilir mi?
Ne?
Allah!
Cevap verin!
Söyleyinceye kadar çatlatır adam.
Bu aptallar bilemedi. Siz cevap verebilir misiniz?
Hayır hocam.
Zarar yok. İleride verebilirsiniz. Şaban!
Gene beni çağır. Ne?
Gel!
Geleyim hocam.
Sen söyle bu sporun adını.
Sakın güleş olmasın.
Saçmalama! Severim seni Şaban.
Sağ olun.
Onun için biraz ipucu vereyim, hani böyle. Hüa! Hüa! Hua!
Anladım, boks.
Deli etme beni! Hani yavrucuğum, televizyonda oynuyor.
Bonanza.
Değil! Hani hocası var, böyle.
Ha, Charlie'nin melekleri.
Salak! Hani hocası onu bir hayvan adıyla çağırıyor?
Teessüf ederim hocam, yoksa bana inek mi demek istiyorsun?
Hayır! Zıplayan bir hayvan.
Aa, kurbağa!
Yok pire!
Tebrik ederim, demek ki pireymiş. <laughs>
Hayır! Çekirge! Çekirge! Bildin mi dizinin adını?
Evet bildim. İhtiyar delikanlı.
Hayır!
Ha.
Ulan sen misin?
Teyze kulun tezkere almıştır sayende Maho ağam. Öpem ha.
Hey! Kibar Fevzo, gel bakayım.
Oh üf!
Çok aradık seni bu yıl ha.
Sana layık değil ama ha.
Bu nedir lan?
Yelpaze değil sayende ha. Aha böyle.
<laughs> Ver bakayım, ver. Beni de kibar yapacaksın, ne olmazsın? Kabuz eşek gibi ne kıvranıyorsun, bir şey mi istiyorsun?
He ağam, evlenmek isteyeyim sayende.
Kimi istiyorsun?
Sayende sevdalanmışım ha.
E götü belanı bul hadi.
Sayende bulurum ha.
Gizlice kaçıyorsun ha?
Sabah şerifleriniz hayırlı olsun Bediye Hanım.
Hayır şer mi kaldı mülayim efendi? Üç buçuk kuruşa utanmadan evimde oturuyorsun, onu da beş aydır ödemiyorsun.
Haklısınız. Sizin de geçiminiz bu evde. Yedi kırk beş treni geçti.
Sen trenden değil, kiradan haber ver!
Doğru. Saray gibi evde oturuyorum. Kirayı artırmamak eşeklik olur. Şimdi ben kirayı on bin lira düşünüyorum. İki senelik de peşin. Trink yani.
İki senelik peşin on bin liradan ne tutar? Ha?
İki yüz kırk bin lira.
Hani para nerede?
Mesela yani. <laughs>
Tamam, kirayı arttırma. Aylığı da verme. Su parası, elektrik, hava gazı da bana ait.
Teşekkür ederim. Bedava mı oturacağım yani?
Oturmayacaksın, defolup gideceksin buradan!
Giderim ama defolmadan.
Merhaba başkanım.
Ne ola? Bayram mı var?
Seni uğurluyoruz ya başkanım. Bundan iyi bayram mı olur? Yalnız sizden bir ricam var.
Eşek kesme müsaadesi mi isteyeceksin?
Babama selam söyle. O da gideceğin yerde.
Ben ananın bulunduğu kısma gidiyorum, ona söylerim.
He? Ha?
Çarşafçı geldi hanım.
Ne istiyorsunuz?
Aa, ay.
Ne istiyoruz biz?
E, unuttum.
Kumaş mı satıyorsunuz?
Kumaş mı satıyoruz?
Bilmem, öyle bir halimiz mi var yoksa?
Siz burada mı oturuyorsunuz?
Evet.
Aa, aa, burada oturuyormuş.
Adınız ne?
Selma.
Ay, Selma.
Selma.
Selma! Efendim! Kimmiş? Bohçacılar gelmiş. Al içeri, al, al!
Al içeri, al, al.
Hadi gelin.
Hadi. <laughs>
Girin. Heh, İçeri gelin kızlar, gelin! Gelin şöyle, gelin, gelin, gelin!
Ramazan, çok karı var burada, girmeyelim.
Ya. Ya biz de karıyız, bozuntuya verme Şaban.
Çok utanıyorum Ramazan.
<laughs>
<laughs>
Ayol kapıda dikilip durmayın, gelin oturun şöyle, gelin!
Ya, ama girilmiyor, kapı dar.
Başka kapınız var mı?
Ya. Ay.
O ne be?
Çek elini kıçımdan Şaban.
Asıl sen çek elini kıçımdan Ramazan. <laughs> Ne?
Şaban, e, ikimizin eli de buradaysa kıçımızı elleyen kim?
Kim?
Bakalım. Ah.
Çekilsene ulan terbiyesiz.
Hadi girelim.
İmkanı yok, giremiyoruz.
Evet, olmuyor.
Giremiyoruz.
Ay, girilmiyor.
Evet.
Ay, ben girer gibiyim Şaban.
Girdi.
Ay, tamam be. Ee,
<laughs> Ne kolay girdik değil mi?
Ya.
<laughs>
Açın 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 açın. Açın bakayım, açın açın. Neleriniz var bakayım?
Gizlidir, söyleyemeyiz.
Kaçak mı? Oh oh ne iyi, açın şu bohçaları.
Olur. <laughs> Bana bak kız, ne biçim düğümlemişsin, açılmıyor.
Neleriniz var bakalım?
Dur bakalım ne çıkacak ya?
Ya. Ay. Çıkıyor. İşte.
Çıktı.
Kayseri! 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 Kayseri!
Kesin şamatayı be koca herifler!
Nasıl ağlamayalım? Pisi pisine iki gol yedik Osman Bey.
Hey Allah! Başlarım iki golünüze, ne işin vardı sahanın içinde?
Maçı seyredecektik, bilet bulamadık, kazdık, girdik. İçeride de polisler bizi kovaladılar.
Onlar kovaladı, biz kaçtık.
Biz kaçtık, onlar kovaladılar.
Onlar kovalarken biz kaçıyorduk.
Biz kovalıyorken onlar kaçıyorlardı.
Onlar kovalarken biz...
Lan yeter! Bana bakın, bu son. Bir daha karşıma çıkarsanız gözünüzün yaşına bakmam, tıkarım içeri. Hadi defolun.
Bismillahirrahmanirrahim. Hoca efendi, anam sana gelecek.
Ne ki ananın derdi?
Dert bende, deva sende. Bismillah.
Ne itip duruyorsun ula?
Sus günah, abdest alıyorsun eşol eşek. Neuzübillah. Beni okutacak sana. Kara sevda olmuşam çünkü.
Hiç öyle bir hal görmüyorum sende.
Bir yüzlük var sana helalinden. Çarem de şu Gülo'yla evlenmem. Anamı razı et.
Çok az. İki yüzlük bir de horoz. Hem de iri.
Nereden bulam horozu? Güzellik kaymeverem sulfolak.
Kurtarmaz, bir de tavuk.
Anlaştık. Allah!
Horoz, tavuk, iki yüzlük. Valla bir bok karıştırıyor bu Feyzo.
Aa!
Şaban, ne oldu?
Biri var galiba.
Korkma Şaban, ben arkandayım.
Korkmuyorum. Ramazan.
Ne oldu?
Bir herif var.
Kim acaba?
Tanıyamadım.
Çaktırmadan bak.
Olur.
O da beni gözetliyor.
Nasıl biri?
Hıyara benziyor.
Haklı onu Şaban.
Sen merak etme Ramazan. Çok kötü bakıyor it oğlu it.
Sen daha kötü bak.
Tabancasını bana doğru tutuyor hayvan.
Sen evvel davran.
Davranıyorum. Al sana pis hırkız.
Bir şey mi oldu?
Vurdum, vurdum onu. <laughs>
Ateş eden kim?
Ben ateş ettim.
Kime?
Hırkıza.
Ya! Vurdun demek. Benim aslan evladım. <laughs> Nasıl vurdun?
Evet vurdum. Böyle vurdum. Aa, konuşuyor.
Şaban!
<laughs> Efendim güdükçü?
Düğmeye bas.
Basayım güdükçü. Sen de beni duyuyor musun?
Vallahi buraya bir inek sesi geliyor ama sen misin anlaşılmıyor.
Ulan şimdi bırak hayvanlığı. Galiba.
Korkma Şaban, ben arkandayım.
Korkmuyorum. Ramazan.
Ne oldu?
Bir herif var.
Kim acaba?
Tanıyamadım.
Çaktırmadan bak.
Olur.
Dayanamıyorum, dayanamıyorum.
Hayret. Neye dayanamıyor?
Asla, asla.
Dayanın. Onun sesi ta kendisi.
Geri gelmiş demek.
Sensiz diyor.
Yaşanmıyor.
Aşk bu olsa gerek.
Karanlıkta, sokaklarda, elinde bir çiçek.
Yak borusunu değil, ötekini çal, ötekini!
Ramazan.
Ya.
Ne çalayım?
Oynak bir şey çal.
Olur peki.
Yedim vurdular. Nay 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 nay. Kanadımı kırdılar. Daha ben neydim ki? Annemden ayırdılar.
Gel gel yanıma keklik, kastım canıma keklik. Al kınalı parmakları, bastır canıma keklik. Kekliğimin kafesi, mis kokuyor nefesi.
Kesmek! Altın sayarken türkü söylenir mi? Şaşırıyor. Şimdi buradan geçti ah yerimi. Bir, iki...
Üç kişi süngü takmış üzerime geliyor.
Kaç Ramazan, vuracaklar seni.
Kaçar mıyım? Çektim tetiği birini alnından.
Of!
Ya! Birini gözünden.
Yok ya!
Ya!
Allah Allah!
Üçüncüsünü de karnından vuruverdim.
Aferin sana Ramazan.
Ne oldu benim yemeğime?
E, e, deminden beri yiyorsun ya Şaban.
Yedim değil mi? <laughs>
Ya.
Tevekkeli karnım davul gibi şişti. Bu mercimek çok gaz yapıyor canım.
Ya, yapma.
Çabuk anlatın, nasıl oldu?
Efendim bütün kabahat Şaban'ın.
Kabahat ananın mı?
Anamı karıştırma.
Çocuğu sıkıştırma, anlat sen.
Babacığım, mesele Kadırgalı'dan çıktı.
Kınalı'da yangın mı çıktı?
Öyle değil babacığım. Ya bu herif küp gibi sağır, uyduruyor.
Tabi sağır duymaz uydurur. <laughs>
Haklısın. Saati kurmazsan durur. Kaçta durmuş?
Ne saati ya?
Bununla konuşulmaz be, uydur uydur söyle.
Efendim, kadifeden kesesi, kahveden gelir sesi.
Ya.
Ya! Oturmuş kumar oynar.
Aferin.
Ah ciğerimin köşesi. <laughs> Evet.
Evet.
Bu şarkı bitti.
Öbürüne geç.
Tizi reftar olanın payine damen dolaşır. Sen, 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 sen kalk, tekrarla bakayım.
Teyzesi defterdar olan faytonla damda dolaşır.
Sus, terbiyesiz adam! Hiç mi teeddüp etmiyorsun? Otur yerine! Bakın, bu da bir başka latif dizi. Süzme ruyini payidarın, müjgan, müjgan üstüne. Evet, kim tekrar edecek?
Ben hocam.
Oku bakalım.
Kış geliyor ört hocam yorgan yorgan üstüne.
Otur, haddini bilmez münafık, rezil!
Hoca doğru söylüyor. E, sen rezilsin. <laughs>
Sen, konuşan!
Bana mı diyor?
Tekrarla bakayım söyleyeceğimi.
Tekrarlayayım hoca.
Veçhi hurşidinize münevver demişler. Hı?
Aman kaçalım hocam.
Niye?
Ee, Bekçi Hurşid'in eline lüverver vermişler. Yakalarsa sizi de vurur, bizi de vurur. <laughs>
Bu ne?
O ne? Aa, elma.
S koy.
Koydum.
Ne oldu?
Selma.
Kıçına koy.
Ayıp olur canım. <laughs> Yapma ya, herkesin ortasında olur mu?
Koy, koy!
<laughs> Kes! İte bak, hala konuşuyor.
Ee, sinirlenme Şaban. Ee, Şabancığım...
Ne?
Sen anlarsın, ne yağı bu?
Bu in... Şey ya.
Ee, ne ya?
Bir hayvanın yağı.
Hangi hayvanın?
İ- İrice bir hayvanın.
Ee, yani hangisinin?
İneğin, eşşoğlu eşek, ineğin, inek var ya, boğarım ulan seni!
Bilin bakalım ben kimim?
Veci!
Bravo, bildiniz. Efendim, çamaşırlarınızı getirdim.
Benim çamaşırlarımın ne işi var sende?
Ee, çamaşırlarınız uçağımın kuyruğuna takıldı da... ama ütületip getirdim, buyurun.
Hı?
Peki, hadi git.
<laughs> Aa, bu bey kim? Yoksa Fikret'i mi istiyor?
Hayır, Nedret'i.
Ha, o zaman verin gitsin.
Yahu karışma benim işime, ister veririm ister vermem. Hadi git.
Fikret'i verdim deyin gideyim. Ha, veriyor musunuz?
Vermiyorum.
Kara vicdanlı adam. Her zaman ıstırap verdin, beni bir gün güldürmedin. Merhametin yok mu senin? Kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı, kara vicdanlı.
Oh, zeytin kokusu. Merak etme kara gözlüm. Her şey geçer. Gün olur, gene buluşuruz. Zor buluşuruz. Gazete! Hii, zam. Peynire de zam gelmiş. Kusura bakma arkadaş. Seni de müzeye kaldırıyoruz. Kuru ekmeğe talim.
Surata bir bak hele, hele şu saflığa! Yüzüne söylemek gibi olmasın ama enişten dünyanın en iyi yürekli adamlarından biridir. Bu surattan dolandırıcı çıkar mı be?
Estağfurullah. Bilemedik.